Herkese merhaba. Efendim, Türk dış politikasında Atlantik İttifakı ile yeniden güçlü ilişkiler kurma eğiliminin giderek tırmanması tabii ki Türkiye-İsrail ilişkilerine de damgasını vuran bir kimlik kazanmaya başladı. Nedir? 2009 yılı 27 Ocağı'nda, 29 Ocağı'nda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dönemin İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'e One Minute dediği günden günümüze kadar, yani 2021'in sonbaharına kadar yaşanılan süreç Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı gerçek anlamıyla mazlumların sözcüsü, Filistin'in hamisi ve Müslüman coğrafyada başı dara giren her Müslümanın ilk başvuracağı devlet adamı kimliğine kavuşturmuştu. Bunu kimse yadsıyamaz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özellikle Filistin davasında Donald Trump döneminde Doğu Kudüs'ün sanki babalarının malıymış gibi İsrail'in egemenliğine bırakılması, Gazze savaşları vesaire gibi konularda nasıl ön alan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu, Güvenlik Konseyi'ni nasıl harekete geçiren ve İsrail'i gerçekten nasıl günü geldiğinde sıkıştıran politikalar yürüttüğünü gördük. Bunlar doğru politikalardı. Ve bu politikaları ben gün gün destekledim. Niçin? Çünkü Türkiye kuruluşu itibariyle diğer devletlere benzemeyen bir devlet. Türkiye bir kurtuluş savaşı vererek sömürgeciliği, emperyalizmi bizzat topraklarından karış karış savaşarak, def ederek ve Lozan'da dönemin sömürgeci güçleriyle korakor pazarlık yaparak varlığını kanıtlamış bir devlet olduğu için bu gelenek hem Osmanlı'dan günümüze gelen hem de kendi cumhuriyet gelenekleri dünyanın mazlum coğrafyalarında Türkiye'nin hassas olmasının en güçlü faktörleri olarak karşımıza çıkıyor. Biz kuşak olarak hep 1952 yılında NATO'ya girmemizle beraber yaşanılan o Amerika'ya dönük ve Avrupa'ya dönük kırılma noktalarından birinde Cezayir'in Fransız sömürgeciliğine karşı milyonlarca insanını ölümüne bedel olarak verdiği o Kurtuluş Savaşı'na neden yeterince destek olunmadığını bugün bile tartışan bir kuşağız. Çünkü Türkiye'nin yapması gereken esasında Cezayir'in Fransa ile girmiş olduğu o Kurtuluş Savaşı'nda direkt olarak Cezayir'in yanında yer almasıydı. Ama işte Atlantikçi politikalar o dönemin, ben o dönemin başbakanını da eleştirmiyorum. Yani çünkü eğer siz Atlantikçi politikalara yönelip ya ben bu işi buradan biraz kurtarayım, bana yardım gelecek, para gelecek, şu olacak, bu olacak diye konuşmaya başladığınız an itibariyle işte Cezayir örneğinde olduğu gibi Cezayir'deki Arap milletini sömürgeciye karşı savaşında karşı çıkmış bir devlet pozisyonuna düşüyorsunuz. O yüzden Türkiye'nin özellikle sol kanadının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2009 yılındaki One Minute'inden sonra izlediği politikaları tam olarak algılayamadığını ve bu nedenle de desteklemediğini gördüm. Bu da bende Türkiye'de anti-emperyalist Kuvayi Milliye çizgisinde bir gerçek hareket olmadığını, bunu ancak bizim gibi adamların zaman içinde yeniden ortaya çıkarabileceği düşüncesini doğurdu. Eğer o One Minute'ten sonra Cumhurbaşkanı'nın uçağı Atatürk Havalimanı'na inerken indiğinde sadece partilileri değil, bu çıkışa destek veren, Filistin davasını destekleyen, mazlum coğrafyanın davasını destekleyen sol bir parti olabilseydi karşılayanlar arasında, işte o zaman Türkiye'de gerçek anlamıyla sol bir partinin olduğunu anlamış olacaktık. Olmadı. Yapamadılar. Olmadı çünkü başka planların adamlarıydılar. Şimdi ve daha sonrasında da kendilerine liberal, sosyal demokrat, sol, Atatürkçü falan diyen birçok kalem, birçok isim, akademisyen o One Minute'i eleştirme konusunda da adeta yarışa girdi. Şimdi ben o günlerdeki Erdoğan'ın politikasını hepiniz biliyorsunuz, Allah da şahit, destekledim. Bugün de o politikadan dönüşü eleştirme hakkına sahibim.
Ne demek istediğimi anladınız. Çünkü ben siyasete göre yelkenlerini dolduran bir gazeteci değilim. Çok net söylüyorum. İsrail'le kurulacak ilişkiler, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır'la kurulacak bugünkü yönetimleri ve bugünkü stratejileriyle kurulacak ilişkilerin Türkiye'ye kısa vadede bir şey kazandırıyormuş gibi görünmekle beraber orta vadede çok büyük zafiyetlerimize yol açacağına inananlar grubundanım. O yüzden Erdoğan'ı ikide bir yapma bunu diyor. Yapma. Çünkü bu tür kalabalıklaşacaksak, hep söylediler ya, yalnızlık yalnızlık. Eğer bu tür kalabalıklaşacaksak biz o kalabalığın en arkasında kalırız. Eğer bu bir trense bizi en son vagonun sahanlığına yerleştirirler. Oysa bizim hedefimiz 2009'dan bu yana bizim hedefimiz kendi trenimizin yönetim koltuğunda oturmaktı. Şimdi saklana saklana yapıyorlar. Esasında saklanmasına da gerek yok. İsrail Dışişleri Bakanlığı Genel Sekreteri Alon Ushpiz gelmiş Ankara'ya gizlice. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'la temas kurmuş. Oturmuşlar, uzun uzun konuşmuşlar. Ve sonuçta Haim Herzog'un Mart ayının ortalarında gerçekleşmesi beklenen ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da birkaç kez duyurduğu ziyaretinin detayları üzerinde çalışmışlar. En son 2016 yılında dönemin İsrail Dışişleri Bakanlığı Genel Sekreteri Yuval Rotem gelmiş Türkiye'ye. Çünkü hatırlıyorsunuz İstanbul'da bir bombalı saldırıda 3 İsrail vatandaşı ölmüştü. O çerçevede gelmişti. Ve İbrahim Kalın'ın bu Alon Ushpiz'le yapmış olduğu görüşmeden sonra İsrail'in Ankara Maslahatgüzarı Irit Lilian ile bir dizi bağlantılı toplantı daha yaptığı söyleniyor. Bunların hepsi off the record, yani off the record derken çeşitli kaynaklardan gelen bilgiler. Yani İsrail'in Ankara'daki, şu anda büyükelçilerimiz yok karşılıklı olarak biliyorsunuz. İsrail'in Ankara'daki maslahatgüzarıyla İbrahim Kalın uzun toplantılar gerçekleştirerek Haim Herzog'un Türkiye'ye yapacağı ziyaretin en mükemmel bir şekilde diplomatik açıdan nasıl gerçekleştirilebileceği yönünde çalışmaları yapıyorlar. Irit Lilian daha önce bir açıklamasında, onu da şimdi İsrail medyası çok sık tekrarlıyor. İbrahim Kalın'ın hani bir casusluktan gözaltına alınıp hapishaneye gönderilen bir karı koca vardı Çamlıca'da fotoğraf çektikleri için. Marty ve Natalie Olin çifti. Onların bir an önce serbest bırakılıp İsrail'e dönmesinde gerçek anlamda büyük bir emeği olduğunu söylemiş İsrail medyasına. O yüzden İbrahim Kalın'ın yapmakta olduğu bu girişimleri, yani Alon Ushpiz'le yaptığı görüşmeleri ve İsrail-Türkiye ilişkilerine yapmakta olduğu katkıları da gördüğüm kadarıyla o taraftakiler iyi takip ediyorlar. Türk medyası için aynı şeyi söyleyemem. İşte siz de benden öğreniyorsunuz. Şimdi sıkı durun. Haim Herzog'dan önce Türkiye'nin daha siyasi ve önemli bir İsrailli misafiri olacak. Bu 11-13 Mart 2022 günlerinde Antalya Diplomasi Forumu var biliyorsunuz. Bu Antalya Diplomasi Forumu'nu Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu çok özenerek hazırlıyor. Niye? Çünkü o foruma herkesi davet ediyoruz biz. Yani muhalif, muafık, savaştığımız unsurlar, savaşacaklarımız, herkes gelsin. Orada bir etekteki taşlar dökülsün, hep beraber bir görelim diye. İşte oraya anladığım kadarıyla medyadan gelen bilgiler, İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid de geliyor. Yani Herzog'un ziyaretinden 2-3 gün önce. 2-3 gün önce, 2-3 gün sonra da Herzog gelecek. Şimdi bu şöyle bir şey. Ardan abi ne bu kadar detayla ne uğraşıyorsun? Hayır öyle değil. Daha önce de söyledim. Haim Herzog tamamen sembol bir adam. Yani ülkenin siyasi yönetiminde hiçbir şey yok. Tamamen bir temsil kabiliyeti var. Yani İsrail devletini üst düzeyde temsil gerekiyorsa işte fuar açılışlarıydı, şuydu buydu falan veya işte başka bir ülkenin diyelim ki bir lideri öldü, ona gidip taziyede bulunma falan, bunun aşı. Esas ülkeyi yönetenler Yair Lapid'le Benny Gantz. Onlar biliyorsunuz koalisyon kurdular. Yair Lapid'in Antalya'ya gelecek olması şu anlama geliyor. İsrail diyor ki Haim Herzog'un bu ziyaretini siyaseten de destekliyoruz. Yani İsrail siyaseti bu ziyaretin arkasındadır. Ben önce geldim, benim Cumhurbaşkanım da ülkeyi temsilen birkaç gün sonra gelecek diyor.
Şimdi tabii bunların hepsi bir ince olay. Yani İsrail'in 2009'dan bu yana Türkiye'ye karşı geliştirdiği kuşatmacı, baskıcı, özellikle finans sektörlerinde, ekonomi alanlarında, uluslararası bankacılık sisteminde geliştirdiği ambargocu, Amerikan Kongresi üzerinden geliştirdiği yaptırımcı politikaları Türkiye sonuç itibariyle İsrail'le yeniden el sıkışarak bir şekilde rahatlatmaya çalışıyor. Bu açık ve net. Yani bunun aması fakatı lakini yok. Yani bu böyle. Bu tabii sonuç itibariyle Filistin başta olmak üzere Orta Doğu'da İsrail'in güdümünde oluşturulmuş olan, içine Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır'ı, şunu bunu katmış olan antidemokratik, oligarşik ve Batı yanlısı ittifakın bir tık daha güçlenmesi anlamına geliyor. Ve burada ne yazık ki Yemen'den Sudan'a, oradan Tunus'a, oradan Filistin'e çok geniş bir coğrafyanın da halklarının ezileceği bir yeni yapılanma, bir yeni duruş ortaya çıkıyor. Bakın tam böyle dönemlerde birdenbire ben gazeteciliğimden de hatırlıyorum, yani aktif gazeteciliğimden hatırlıyorum, MİT-Mossad ilişkileri bir anda gündeme gelir. Geldi. Beklediğim şey Sabah gazetesinde galiba yayınlandı veya takvimde. Bir adam var, Türk ve İsrail vatandaşı, havacılık ve savunma sanayi şirketleri var. Biri Çatalca'da, merkezi de Beşiktaş Serencebey'deymiş. Şahsın adı 75 yaşında Yair Geller. Bu adam belli ki Türkiye'de savunma sanayinde Yahudi sermayesinin önemli bir ismi. Ayrıca CNR tezgahları diye bir şeyler üretiyormuş diye geçelim. 2020 yılında sanıyorum öldürülmüş olan, İsrail tarafından öldürülmüş olan İranlı bir fizikçiye misilleme olarak İran istihbaratı 8 kişilik bir çeteyi, 9 kişilik bir çeteyi bu adamın üzerine salmış ama bizim Milli İstihbarat yakalamış sistem, suikast komplosunu. Hemen Mossad'a haber vermişiz. Mossad'dakiler üst düzey bir heyetle Ankara'ya gelmişler ve Yair Geller'i nasıl koruruz harekatı başlamış. Yair Geller demiş ki habere göre, hayır ben İstanbul'da çok mutluyum, hiçbir yere gitmiyorum, Tel Aviv'e falan gelemem. Onun üzerine Türk Milli İstihbaratı onu güvenlikli bir eve almış. Ama o güvenlikli eve Milli İstihbarat'ın onayıyla Mossad ajanları yakın koruma yapmış. Böyle bir hikaye var burada. Yani Böyle bir hikaye var. Sonunda Milli İstihbarat İran ajanlarını basmış, yakalamış. 8'i içeride. Hatta isimlerini de veriyorlar. Yasin Tahin İmamkendi, Yasin Tahin İmamkendi Tahran'daki İran ajanlık sisteminin başı. O bu suikastı planlamış. Salih Müştak Bius, Türkiye'deki çetenin, yani suikast çetesinin lideri. Hani biz Cemal Kaşıkçı hikayesini nasıl çıkardıysak Suudi Arabistan'ın adamlarının gazeteciyi kesip parçalayıp erittiğini, anladığım kadarıyla Milli İstihbarat'ı tebrik ediyorum. Güzel bir çalışma yapmış ve bu tür bir yanlış anlamalara, tam da böyle Haim Herzog'un ziyareti öncesinde yanlış anlamalara neden olacak ve Türkiye ile İsrail ilişkilerine böyle olan ne oluyor orada diye bir soru işaretini kazandıracak bir suikasti Milli İstihbarat önlemiş. Mossad'ı da bu işe katmışız. Bunlar hepsi diplomasi, istihbarat diplomasisi. O güzel bir şey. Ben bir şey demiyorum ama çok ilginç bir şey söyleyeceğim bütün bunlardan sonra. Bu hikayeyi büyük bir olasılıkla benden duydunuz şu anda büyük bir kısmınız. Bu haber İsrail medyasının bütün internet sitelerinde 3 gündür aynı yerde duruyor. Yani yeri değişmiyor bile. Hep orada duruyor. 3 gündür. Yani herkes okusun istiyorlar. Herkes okusun. Böyle bir durum var. Ben de öyle muttali oldum. Türkiye'den çok fazla takip edememiştim olayı. Ve anladığım kadarıyla MİT'le Mossad arasındaki ilişkiler de iyi bir noktada. Hayırlı olsun. Ama ben bu ilişkinin devamını sizlerle ivit ivit tek tek konuşacağım. Anladınız siz beni. Hoşça kalın.